Merhaba abicim. Ee, hoş geldiniz. Ee, ben buradayım da e, evet evet size yerinizi göstermek için geldim. Sana çok güzel bir yer gösterdim abi. Senden e, burası paralı. Burası paralı. Burası en ön yerden. Evet. Sev- sevgililer bu tarafta izliyor abicim. Ağacın yan tarafında. Ee, ben şimdi senden beş kuay rica edeceğim buranın ücreti. İspark hesabı. Biz bunu Türkiye'de de yapıyoruz. Abicim ben senden şöyle bir beş kuay, bu kuay alayım beş kuay. Abicim teşekkür ederim. Bereket versin abicim. Senden de alayım lütfen. Teşekkür ediyorum abicim. beş kuay. beş kuay alayım abicim. Bu kuay.
他听不懂你的话语。
Duy duy. Ee, sevgililer ağacın yan tarafında. Evet. Öğrenciler için arka koltuklarımız da mevcut. Dükkanın oradan izleyebilirsiniz. Evet evet. Bu makineler yeni geldi. Biz bunları Almanya'dan getirttik. Sağ taraftaki Amerika'dan gelme. Ee, vurdun mu indiriyor yani. İki darbeyle. Tamam abicim, yine bekleriz. Teşekkür ederim.
你都没听懂。 <laughs>